Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinatöre bazı ünlüleri ve bazı korku karakterlerini soracağım. Şimdi başlayalım. Karakterin korku tünelinde mi? Böyle ben hangisinden başlasam? Slenderman. Aynen. Evet. Karakterin bir oyuncak. Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? Hayır. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Karakterin ormanda mı yaşıyor? Evet. Karakterin erkek kıyafetleri mi giyiyor? Evet. Karakterin yaşından büyük mü? Evet. Karakterin balta kullanıyor mu? Hayır. Karakterin kötü yolda oynuyor mu? Karakterin karanlığı kontrol edebiliyor mu? Karakterin saçı koyu kahverengi mi? Hayır. Karakterin karakterin Evet. Ya kardeşim. Neymiş bu? Ofenderman ya. Bu ne ya? Hayır diyelim. Şimdi arkadaşlar çok iyi soracağım. Karakterin pantolon giyiyor mu? Evet. Karakterin Minecraft'ta mı? Hayır. Karakterin bir sopası var mı? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Evet. Karakterin iki gözü mü var? Evet dedik. Karakterin kısa şapka takar mı? Hayır. Karakterin bir maske mi takıyor? Evet arkadaşlar, çünkü Chucky gerçek değil. Hayır. Ya kardeşim, katil palyaçoyu sordu ya. Kardeşim biz katil palyaçoyu sormadık ki ya. Yani biz katil palyaçoyu sorsak şu ana kadar hepsini doğru işaretlerdim. Bazılarını yanlış işaretlemiş olabilirim. O yüzden katil palyaçoyu sormuş olabilirim. Şimdi evet diyelim. Allah, evet dedik yanlış. Şimdi ben neyi sorsam? Siren kafa. Evet. Karakterin kötü biri mi? Evet. Karakterin hayır. Karakterin kötü. Hayır. Karakterin hayır. Hayır. Karakterin şekli mi? Hayır. Karakterin ormanda mı yaşıyor? Evet. Karakterin kötü. Hayır. Karakterin garip sesler çıkarır mı? Evet. Karakterin beyaz tenli mi? Hayır. Karakterin evet, karakterin kuyruğu var mı? Hayır. Karakterin dev mi? Evet.
Vallahi bildi siren kafayı. Evet. Diyelim. Evet, şimdi Kral Şakir'i soracağım. Ön saçları turuncu. Hı, hayır. Karakterin saçı var mı? Kral Şakir'in saçı görünmüyor. Hayır. Karakterin oyuncu. Hayır. Karakterin sırtı hayvan şeklinde mi? Evet. Karakterin Hayır. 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 Karakterin Hayır. Karakterin Brawl Stars ile bir ilişkili var mı? Yani. Karakterin bir çizgi filmi mi? Evet. Karakterin bir öğrenci mi? Evet, okula gittiğine göre Kral Şakir. Karakterin bir kız çocuğu mu? Karakterin sonuncu mu? Hayır. Karakterin sarı mı? Karakterin Kral Şakir'in oyuncu. Evet. Nereden bildi? Kral Şakir zaten. Ama bildi. Şu kaşlara bak ya, şu indama bak, şu asalete bak ya. Kral Şakir de yakışıklı çocuk he. Evet. Tebrikler. AK ödülünü kazandı olduğunun yüz gözü kazandım. Bu karakterin son AK ödülü bir saat önce kazanıldı. Reklam çıkacak. Biliyorum. Arkadaşlar şimdi ben karton keti soracağım. Karakterin korku filminde mi? Evet. Karakterin saçları turuncu mu? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Evet. Karakterin bir kedi mi? Evet. Karakterin bir hastane mi? Hayır. Karakterin güzel mi? Hayır. Karakterin çoğu zaman şapka takar mı? Hayır. Vallahi bildi karton keti. Evet. Şimdi Ronaldo'yu soracağım.
Reklam çıkacak biliyorum. Karakterin kötü bir mi? Hayır. Karakterin savaşı mı? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Evet arkadaşlar. Soru 6 diyor. Onlar ne alakaysa. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Portekiz mi? Yani video çekiyorum şu an. Portekiz mi? Oynuyor. Evet diyeyim. Karakterin çikolata seviyor mu? Herhalde diyeyim. Karakterin Juventus'ta mı oynuyor? Evet. Karakterin balık yemekten hoşlanıyor mu? Herhalde değil. Karakterin paten kayabiliyor mu? Hayır. Karakterin Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Karakterin hiç altın top ödülü aldı mı? Altın top bilmiyorum. Herhalde. Karakterin 7 numara ile mi oynuyor? Evet. Karakterin Sivaslı mı? Ne alaka? Hayır. Herhalde değil. Karakterin Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin hiç ameliyat geçirdi mi? Bilmiyorum. Herhalde. Karakterin hiç taraf değiştirdi mi? Evet. Cristiano Ronaldo vallahi bildi. Şimdi Messi'yi soracağım. Reklam çıkacak kesin. Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Portekiz mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Herhalde değil. Karakterin evet. Karakterin Brezilyalı mı? Herhalde değil. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Hayır. Karakterin 10 numara formayı aldı mı? Evet. Karakterin 10 numara ile mi oynamakta? Evet. Karakterin Barcelona futbolcu mu? Evet. Karakterin Bursalı mı? Hayır. Messi, Lionel Messi. Neymar. Neymar soracağım. Reklam çıkacak gene. Evet. Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin herhalde değil. Karakterin Fransız mı? Herhalde değil. Herhalde değil. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Hayır. Karakterin Real Madrid ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin Fransız mı? Hayır. Karakterin herhalde değil. Karakterin kaleci mi? Hayır. Karakterin İngiltere'de mi yaşamakta? Herhalde değil. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin ünlü mü? Hayır. Karakterin futbolla alakası var mı? Evet. Karakterin İngiltere'de mi yaşıyor? Herhalde değil. Karakterin hiç Beşiktaşlı mı? Hayır. Karakterin İngiltere'de mi yaşamış mıydı? Hayır. Herhalde. Herhalde değil. Karakterin bir çizgi filmi mi? Hayır. Karakterin Almanya'da mı doğdu? Herhalde değil. Karakterin Fenerbahçe ile ilgili mi? Hayır. Galatasaray'ın mı? Hayır. Karakterin Finlandiya mı? Hayır. Karakterin Rusya'da mı? Herhalde değil. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Beşiktaş. Karakterin Hayır. Karakterin Rusya'da mı? Herhalde değil. Yani bu ne ya? Şimdi Emre Mor'u soracağım. Bakalım bilecek mi? Karakterim Türk. Evet. Karakterim seni tanıyor mu? Hayır. Karakterim bir film. Hayır. Karakterim kadın mı? Hayır. Karakterim hayır. Hayır. Karakterim Fransız. Hayır ya. Karakterim bir erkek mi? Evet. Karakterim herhalde değil. Karakter Türkçe mi konuşuyor? Evet. Karakterim bir Fransız mı? Bilmiyorum. Herhalde değil. Karakterim Türkiye'de mi? Herhalde. Hayır. Türkiye. Evet. Hayır. Daha video çekiyorum. Neden? Neden? Hayır. Hayır. Evet. Karakterim Karadenizli mi? Karadenizli hayır. Karakterim gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterim yabancı bir ülkede mi yaşıyor? Hayır. Karakterim kanat oyuncusu mu? Herhalde değil. Karakterin kırmızı renk ile bir bağlantısı var mı? Bilmiyorum diyeceğim. Karakterin hiç böyle kralı oldu mu? Olmuştur herhalde. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır.
Karakterin Türkiye'den bir fazla takımda forma giydi mi? Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. Videoda şey olmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı. Kanalıma abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.